Merhabalar. Ramazan'ın artık son günlerine doğru yaklaşıyoruz. Ee, bir tatlı telaşları, farklı telaşlar oluyor. Özellikle diyabet hastalarımı bayramdan önce uyarmak istiyorum. Çünkü bizim geleneklerimizde hani lütfen ye, yemezsen olmaz şeklinde diyabet olduğunu bildiğimiz halde önüne tatlı koyduğumuz hastalarımız, yakınlarımız oluyor. Mümkün oldukça hani bu tekliflere hayır diyebilelim. Çünkü biz diyabet hastasıyız. Tabii ki yasak değil, tabii ki porsiyon kontrolüyle her şeyi tüketebiliriz. Ama özellikle bu bayram döneminde tatlı ikramlarının bir kısmını geri çevirebilelim. <laughs> Sağlıcakla kalın, iyi bayramlar.